Son iki dakika yüklenin.
Aybüke'nin sevgilisi var diyor. Ben tanımıyorum bu kişileri. Hulusi Demirel teşekkürler.
Yüklenin arkadaşlar, son iki dakika. Son iki.
Son iki dakika arkadaşlar. Emrullah kaç K'da? yirmi üç K'da. Biz kaç K'dayız? altı nokta yedi K'dayız.
Dilsiz Allah'ına ölürüm be. Cansın abi.
altı, yedi daha on üç, yirmi.
Allah Allah. Eyvallah abi, cansın.
Hulusi bir tek bana, bana benim bir tek Hulusi.
Son bir dakika. elli dokuz, elli sekiz Niko. Teşekkür ederim. Mahmut Alperen Ak abim cansın. Niko O T R Sema teşekkürler para yağmuru için. Cansınız. Son
Son bir dakika. Son bir dakika bir yata kurtuluyorum arkadaşlar.
yirmi
Bir yat, bir yattan biraz fazlaya kurtuluyorum.
yirmi
Son <laughs>
yirmi beş Niko teşekkür ederim. yirmi on dokuz on sekiz
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç.
on beş on dört on iki on bir on
İzninle kendime yat atıyorum.
sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır.
Şaka. Oğuzhan teşekkürler. İki.
Yarışma biter abi. <laughs>
Para yağmuru diye. Teşekkür ederim Oğuzhan'cığım, çok teşekkür ederim. Evet, kimi arıyorum ben?
Abi kimi arasın arkadaşlar?
Ah.
Kimi arasın?
Eyvah, bir de onlara soruyor benim <laughs> taktiklerim. Eda, Medium Nico teşekkür ederim.
Kimi arasın?
Kimi arayayım arkadaşlar?
Teşekkür ederim kral.
Hulusi'cim teşekkür ederim.
Abi diyorlar ki kim kim arkadaşlar? Merve Sanay diyorlar abi.
Ne diyeceğim Merve'ye?
Ne desin arkadaşlar? Senin dediğini de işte.
Ama Mer-
Ya de ben evdeyim. <laughs>
Merve'nin sevgilisi vardı galiba.
Vallahi abi yanlış anlama, Aybüke'nin de sevgilisi var.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Ee, Merve Sanay'ın son iki bin yirmi son numarası diye Merve'nin yedi yüz elli tane numarası kayıtlı şu an telefonumda. Numarasını mı isteyeyim acaba? Ee, bir dakika. Merve'nin numarasını ist- Merve. Dur bakayım yazışmamda var mı? Başka isim söylesinler bir tane daha. Anlatsan bir şey olur sanki.
Başka ara-
Ha?
Sordum abi şu an. Acun Ilıcalı diyorlar abi.
Oldu.
Dur bakayım, numaranı yazar mısın dedim Merve'ye. yedi yüz elli tane numara değiştirmiş. Başka isim.
Ee, Merve Sanay dediler.
Tamam.
Bak, Ece diyorlar abi.
Merve numarasını atıyor.
Ece, <laughs> Bak Ece deyince Merve numarasını atıyor döndü herhalde mevzu.
Vallahi Ece'yi ararım. Ece, Ece'yi aramamda sıkıntı yok.
Tamam abi Merve Merve Sanay.
Merve'ye yazdım şimdi. Merve'ye yazdım şimdi.
Tamam abi. Ne diyeceksin abi arayıp?
Ne diyeyim?
Ne ne de abi? Ne desin arkadaşlar? Şirin Eroğlu abim teşekkür ederim.
Biz Merve ile arkadaşız ama, e, biz Merve ile arkadaşız ama yani ar- arıyorum. Numarasını attı şimdi.
Arkadaşlar ne desin?
Ne diyeyim?
Ondan sonra da Y T L Osman'ı aramanı istiyorlar abi.
Y T L Osman'la aram kötü benim. Sus çaktırma dur.
De ki ben evde tekim de abi gel de baş başa olalım.
Alo.
Alo.
Efendim?
Nasılsın Merve?
İyiyim. Ta sen misin?
Benim benim bu diğer attım. Asıl attığımla yayındayım.
Ha, ne yapıyorsun?
İyi ne olsun ya, evdeyim, canım sıkılıyor. Kimse de yok. Biraz böyle e, yorgunluğumu atacak birisi lazım. Bize gelmek ister misin?
Gerizekalı mısın arkadaşız biz, ne alakası var? Yani ne zaman biz böyle bir şey yaşadık ki yanına geleyim yorgunluğunu attırayım. Ne kulağına koyayım ya.
Tamam Mer. Tamam Merveciğim. <laughs> Öpüyorum. Teşekkür ederim.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Arkadaşım benim yani. Merve arkadaşımın arkadaşı. Çok fena rezil oldum. Abi şaşırdım da.
Yok abi.
Bak salak mısın sen demiş. Ne alakası var diyor.
E, Y- T L Osman'ı aramanı istiyorlar abi.
Ne alakası? Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, şey Y T L, Y T L Osman e, bana ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı abi?
Şu açsana, havalı. Çok ayıp bir şey yaptı ya Y T L Osman. Bak köpek rüya görüyor. Ee, Fatih bir okşasana onu, kafasını okşa. Bak rüya görüyor. Kötü bir rüya görüyor herhalde. Heh, tamam.
Ne yaptı?
Ee, ne yaptı biliyor musun Emrullah? Ee, bana dedi ki yarışalım mı Tacım dedi. Ben de dedim ki yarışalım dedim. Ondan sonra tamam dedim. Ee, sonra ben e, konuşuruz dedim, haberleşiriz dedim. Gittim. Yayını kapattım. Uykum geldi. Uyudum. Bana bir mesaj. Ee, diyor ki e, şey bir daha görüşmeyelim. Numaranı her yerden siliyorum. Seni de her yerden engelliyorum. Ee, kendine iyi bak.
Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ya abi.
Efendim abim?
Bir arasana abi, ne diyecek?
Vallahi beni onu arattırma. Bak ben Merve Merve'yi aradım işte. Merve dediler. Merve'yi aradım yani. E,
Tamam abi, bir beş dakika beş dakika daha yarışak o zaman, kim yenilirse o arasın bir daha.
e sen yeniyorsun beni. Hep sen yeniyorsun. Zaten bir tek beni sen yeniyorsun.
Bu sefer, bu sefer belki ben yenileceğim abi.
Yok Emrullah ya. Daha aradım ya. Sen birini ara, eğlence çıksın aslında. Ben ara. Merve nereden çıktı Merve?
Vallahi bana öyle yazdılar ha, ben tanımam.
Allah Allah. Kız da kızla da arkadaşız yani. Normal arkadaşız. Sapık gibi gecenin bir yarısı yalnız kalmak istiyorum dedim. Kız neyse o anlamıştır bir şeyler. Kendi de yayın yapıyor ya.
Ece arasın
Merve Taşkın'ı arasın. Damla'yı arasın. Eyvah eyvah isimlere bak. Bebeksi'yi arasın. Bu isimler nereden çıktı? Siz bu isimleri nereden biliyorsunuz? Allah'ıma ölürüm demiş.
Ece, Ece ona.